Dünyanın en güzel kadınlarının ülkesi Belarus. Belarus Avrupa'nın kuzeyinde bulunuyor. 6 bölgeden oluşan ülkenin başkenti Minsk. 9,5 milyon nüfusa sahip Belarus'ta kadın nüfusu erkek nüfusundan fazla. Belarus yaklaşık %54'lük kadın nüfus oranıyla dünyanın en yüksek kadın nüfus oranına sahip 6. ülkesi. Belarus'ta kadın sayısının erkeklerden fazla olması ve kadınların hayatın içinde aktif olması sebebiyle her alanda kadınları görebiliyorsunuz. Slav ırkının genlerini yansıtan Belaruslu kadınlar uzun boylu, renkli gözlü ve zarif yüz hatlarına sahipler. Doğal güzelliğe sahip olan Belarus kadınları makyaj yapmayı sevmiyorlar. Ama yaz veya kış fark etmeksizin hangi mevsim olursa olsun giyimlerine çok önem veriyorlar. Belarus'ta kadınlar o kadar güzel ki Belarus dışındaki ülkelerden Belarus'a bu güzel kadınları görmek için gelenler oluyor. Belaruslu kadınlar her ne kadar ilk zamanlarda soğuk görünseler de size güvendiklerinde çok ilgili ve destekleyici olabiliyorlar. Çok alçak gönüllü olan ve ayakları yere basan Belaruslu kadınların büyük çoğunluğu üniversite mezunu. Belaruslu bir kadınla tanışıp konuştuğunuzda dünya ekonomisinden, küresel iklimden veya daha farklı konulardan bahsedebilir. Buna hazırlıklı olmalısınız. Buna rağmen Belaruslu kadınların hepsinde olmasa bile bazılarının batıl inançları var. Örneğin Belaruslu bir kadına çiçek alırsanız içindeki çiçeklerin sayısının eşit olmamasına dikkat etmelisiniz. Belarus'ta ülke çapında güzellik yarışmaları düzenleniyor ve Belaruslular için bu güzellik yarışmaları çok önemli ve değerli. Çünkü bu güzellik yarışmasında dereceye giren kadınlara devlet destekli kariyer imkanı sağlanıyor. Bildiğimiz güzellik yarışmalarının dışında Belarus'ta farklı kategorilerde güzellik yarışmaları da düzenleniyor. Bunlardan birisi Evli Kadınlar Güzellik Yarışması. Bu yarışmada sadece evli kadınlar yarışabiliyor. Evli kadınlar demişken Belarus'ta evlilik oranı çok düşük. Belarus erkekleri genellikle evlenmeyi tercih etmiyorlar. Evlenenler ise çocuk yapmayı pek fazla düşünmüyor. Bu durum kadın doğum oranına yansımış. Belarus, kadın başına düşen 1.4'lük doğum oranı ile düşük bir doğum oranına sahip. Bazı yıllarda 1.23'e kadar düşen kadın doğum oranı o yıllarda Belarus nüfusunun azalmasına neden olmuş. Bu nedenle devlet doğumu teşvik etmek için farklı teşvikler veriyor. Bu teşviklerin başında her doğan çocuk için devletin verdiği maddi destekler geliyor. Belarus'ta doğan ilk çocuk için devlet 3521 ruble ödüyor. Daha sonra doğan her çocuk başına 4929 ruble ödenek veriyor. Belarus devleti sadece bununla da kalmıyor. Çocuk 3 yaşına gelene kadar aylık 605 ruble ödemeye devam ediyor. 3 çocuğu olan aileler bir sefere mahsus olmak üzere 29.950 ruble ödeme alıyor.
3'ten fazla çocuğu olan aileler ise devletten konut inşaatı için arazi talep edebiliyorlar. Belarus devletinin doğumu teşvik etmek için hayata geçirdiği bu uygulamalar maddi durumu iyi olmayan Belaruslular için de bir nevi geçim kaynağı haline dönüşmüş. Maddi durumu iyi olmayan Belaruslular evlenip çocuk yaparak ve çocuklar belli bir yaşa gelene kadar devletin vermiş olduğu bu ödenekle geçiniyorlar. Bu sebeple evlenenlerin büyük çoğunluğu çocuklar belli bir yaşa geldikten ve teşvikler kesildikten sonra boşanıyorlar. Bu durum Belarus'u dünyanın en yüksek boşanma oranına sahip 4. ülkesi haline getirmiş. Aslında Belarusluların tarihine ve geleneklerine yakından baktığınızda Belaruslular için evlilik ve cinselliğin doğal ve olağan olduğunu görüyorsunuz. Belarus'ta modern yaşama geçmeden önce eğlencenin ve cinselliğin sınırsızca yaşandığı Kupala geceleri düzenleniyordu. Pagan köklere sahip olan Kupala gecesinde eğrelti otlarının çiçek açtığına ve bu çiçeği bulan kişinin yeraltının bütün zenginliklerine kavuşacağına inanılırdı. Gecenin başlangıcında kızlar taç yapıp nehre bırakırlar, böylece tacın gidişine göre kaderlerinin nasıl gideceğini önceden bileceklerine inanırlardı. Kızların bıraktığı taşlardan birisini sudan çıkaran erkekler ise tacını çıkardığı kızla birlikte ormanın derinliklerinde eğrelti otunun çiçeğini aramaya giderdi. Ormanın derinliklerinde sabaha kadar birlikte kalırlardı. Bu yaşananların ardından gençler o geceden sonra eğer görüşmek isterlerse görüşmeye devam ederler veya evlenmeye karar verirlerdi. Bu gelenekte olduğu gibi Belarusluların cinsellik anlayışı aynı şekilde devam ediyor. Belaruslular cinselliği doğanın ve insan bütünlüğünün ayrılmaz bir parçası olarak görüyor. Modern hayata geçtikten sonra bu anlayışı devam ettiriyorlar. O nedenle Belarus'un gece hayatı oldukça renkli ve canlı. Özellikle başkent Minsk, gece hayatı açısından dünyanın en iyi yerlerinden birisi olarak gösteriliyor. Eğlenmeyi çok seven ve çok iyi bilen Belaruslular aynı zamanda dünyanın en çok alkol tüketen halklarından. Belarus en çok alkol tüketilen ülkelerin başında geliyor. Gece hayatı genelde pahalı olsa da alkol fiyatları oldukça ucuz. Çünkü Belaruslular için olmazsa olmaz şeylerden birisi eğlence ve alkol. Burada alkol su niyetine tüketiliyor desek yanlış olmaz. Kişi başına tükettikleri alkol oranı çok yüksek olmasına rağmen alkole karşı geliştirdikleri bağışıklık ve dayanıklılık ile kendilerine hakim olabiliyorlar. Belarusluların eğlenmeyi seven ve hayattan keyif alan, ayrıca agresif olmayan yapıları nedeniyle ülkenin gece hayatında hiç kötü olay yaşanmıyor diyebiliriz. Belarus'ta alkol fiyatları ucuz demiştim. Peki Belarus'ta günlük hayat pahalı mı? 2005 yılı ortası itibariyle 1 euro 4 ruble ediyor.
Ülkede asgari ücret 726 ruble. Ama asgari ücret ile çalışan neredeyse yok. Ortalama maaşlar 2000-2500 ruble arası. Başkent Minsk'te ev kiraları 1300 rubleden başlıyor. Şehir dışlarına doğru 800-1000 rubleden başlayan fiyatlarla daire kiralamak mümkün. Belarus'ta bir ev almak isterseniz şehir içinde metrekare başına yaklaşık 7000 ruble ödemeniz gerekiyor. Şehir dışında bir daire için metrekare başına 4000 ruble ödemek gerekiyor. Elektrik, su gibi giderler aylık 200-300 ruble civarında. Gıda fiyatları ise şöyle: sütün litresi 2,33 ruble, tavuk fileto kilosu 12 ruble, dana eti kilosu 23 ruble, 1 kilo elma kilosu 4 ruble. Belarus'ta şehir içi ulaşımda otobüs, metro, minibüs ve taksi kullanılıyor. Otobüse veya metroya bir biniş için yaklaşık 1 ruble ödeniyor. Belarus'ta caddeler oldukça geniş, trafik düzenli. Bu ülkede trafik sıkışıklığı neredeyse hiç yaşanmıyor. Bu geniş caddelerden karşıya geçmek için her yerde alt geçit sistemi inşa edilmiş. Böylece yayalar rahatça karşıdan karşıya geçebiliyorlar. Başta başkent Minsk olmak üzere Belarus şehirleri oldukça temiz. Caddelerin bu kadar geniş ve düzenli olmasının sebeplerinin başında Belarus'un 2. Dünya Harbi'nde neredeyse tamamının yıkılmış olması, bu dönemden sonra Sovyet egemenliğine girmiş olan ülkenin yeniden inşa edilmesi geliyor. Belarus, Rusya ile Polonya arasında yer alıyor. Aynı zamanda Litvanya, Letonya ve Ukrayna ile de komşu. Rusya ile Polonya arasında kalıyor olması Belarus'u hem Avrupa hem de Rusya etkisi altında tutuyor. Ama Belarusluların 1991 yılına kadar Sovyetler Birliği altında yaşamaları ve bağımsızlıktan sonra devletin uyguladığı Rus yanlısı politikalar Ruslara daha yakın olmalarını sağlamış. Bağımsızlığın ardından kabul edilen Belarus bayrağının kenarında bulunan işleme aslında Matrona Markovich adında bir tasarımcının havlu ve kadın kıyafetleri için tasarladığı bir desenmiş. Bu desen 1937 yılında Sovyet karşıtı eylemleri nedeniyle idam edilen Markovich'in nakış mağazasının deposundaki havluların üzerinde bulunmuş. Kırmızı renk özgürlüğü ve atalarının kanlarını, yeşil ise yaşamı temsil ediyor. Resmi verilere göre ülkenin %90'ı Hristiyan olarak görünmesine rağmen yine Sovyetlerden kalma ateizmin de etkisiyle halkın %40'lık kesimi kendisini ateist olarak tanımlıyor. Belarus Avrupa'nın son diktatörlüğü olarak biliniyor. Avrupa'nın son diktatörlüğü sözünü de ülkeyi 1994 yılından beri yöneten Cumhurbaşkanı Lukashenko bizzat kendisi söylüyor. Lukashenko kendisini "Ben Avrupa'nın son diktatörüyüm" sözüyle tanımlıyor. Sovyetlerden ayrıldıktan sonra ülkede yaşanan ekonomik kriz sebebiyle halkın desteğini alan Lukashenko, seçildikten sonra meclisin yetkilerini kısıp kendi yetkilerini arttırmış.
İlk seçimden sonra yapılan 5 seçimi de kazanan Lukashenko'nun Cumhurbaşkanlığı seçimlerde şaibe olduğu iddiası ile pek çok ülke tarafından tanınmıyor. Belarus'ta cezalar çok ağır ve idam cezasının uygulandığı tek Avrupa ülkesi. Belarus dış ilişkilerini Rusya, Çin, İran, Küba, Venezuela gibi ülkelerle geliştirmiş. Hem ithalat hem ihracat anlamında en fazla ticareti Rusya ile yapıyor. Bu nedenle Rusya'da yaşanan ekonomik krizler Belarus'u direkt etkiliyor. Lukashenko Avrupa ve Amerika ile pek iyi geçinemiyor. Tüm varlıkları dondurulan Lukashenko ve yönetim kadrosundaki 31 kişinin Avrupa'ya seyahat etmesi yasak. Seyahat demişken Belarus'a 30 gün süreyle vizesiz olarak seyahat edilebiliyor. Belarus'a seyahat etmeden önce veya ülkeye ulaştığınızda Belarus'u kapsayan seyahat sağlık sigortası yaptırmak gerekiyor. Eğer Belarus'a gitmeden önce seyahat sağlık sigortası yaptırmadıysanız Minsk Havaalanı'ndan kalacağınız gün başına 1 euro karşılığında sigorta yaptırmak mümkün. Belarus'ta 5 günden fazla kalınacak ise kayıt yaptırmak şart. Kayıt yaptırılmadığı takdirde ceza uygulanıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birlikte keşfetmemizi istediğiniz ülkeyi yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Dünyanın farklı yerlerinden farklı ülkeler, değişik yaşamlar ve ilginç konular için abone olmayı unutmayın.